Herkese tekrardan merhaba. Şimdi erişim belirleyicileriyle devam ediyoruz. Protected anahtar kelimesinde kaldık en son. Protected anahtar kelimesi neymiş bakalım. Kendi sınıfa ve alt sınıflara erişebilir diyor. Şimdi gelin bunun mantığını çözmeye çalışalım. Siz benim yazım tarzıma bakmayın. Protected'ın mantığını çözmeye çalışın. Class A diye bir class oluşturalım. Ardından süslü parantez açalım ve içerisine protected B değişkeni oluşturalım bir tane. Protected B diyelim. Eşittir bu B değişkenimize de 2 diyelim. Ardından aşağıya gelelim. Aşağıya geldiğimizde class B diye bir class oluşturalım. Süslü parantez açalım, aşağı inelim. Sonra fun get method diyelim. Aç kapı yapalım ve eşittir diyelim. Şimdi B'den şu class B'yi de büyük harfle yapalım. Şimdi A sınıfındaki B'ye erişim sağlamaya çalışalım. Erişim sağlayabiliyor muyuz? Hayır, hata veriyor. Erişim sağlamak için burada property'ye ulaşmak için B'yi A'nın alt sınıf yapmamız gerekiyor. A'yı o zaman şöyle yapacağız. B'yi A'nın alt sınıf yapmak için buraya open diyeceğiz. Open class A diyeceğiz. Burada iki nokta koyacağız. B'yi A'nın alt sınıfı yapmak için de buraya A yap diyeceğiz. Ardından A dedikten sonra buradaki B hata vermiyor artık. Buradaki B normale döndü. Rengi normale döndü. Yani artık hata vermiyor. O yüzden burada şöyle düşünün. A'yı canlılar sınıfı olarak düşünün. B'yi de bu canlılar sınıfının içindeki hayvanlar sınıfı olarak düşünün. Protected mantığı bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.